Eğer bir akrep burcuysan ve yıl boyunca zombi gibi gezdiysen artık o örümcek ağlarını bir silkme ve küllerinden yeniden doğma zamanın geldi. Güneş dün itibariyle Akrep burcuna geçti. Yani artık ilişkilerde derinlik, tutku, ihtiras sezonu başlıyor. En sevdiğimiz. Unutma, her burç bir önceki burçtan devralır hikayesini. Terazi biraz daha ilişkilerin herkese açık kısmıydı. Yani biraz daha düğün töreni kısmı. Ama akrep, düğünden sonraki zaman. Herkes gittikten sonra kalan o kısım. Hatta astrolojide gerdek gecesidir. Neyse, ona girmeyeceğim. Akrep bize şu soruyu sorar. Karşındaki insanı gerçekten tüm yönleriyle bir gördün mü? Sevgilin olur, arkadaşın olur, iş arkadaşın, patronun olur, annen baban olur, kardeşin olur. Hani sadece fiziksel değil, duygusal, psikolojik, hatta finansal olarak bile. Çünkü akrep temasın, birleşmenin, paylaşmanın ama aynı zamanda korkuların ve tabuların da burcudur. Bu sezon aslında o küçük ölüm dedikleri o derin dönüşümle ilgilidir. Bir yanıyla arzunun, bir yanıyla da o meşhur parayı kim yönetecek konuşmasının zamanı. Akrep aslında türün devamını da sembolize eder. İki bedenden yepyeni bir hayat yaratma gücü. Yani ölüm ve yeniden doğum döngüsünün ta kendisi. Ve bu sadece başkalarıyla olan derinlik değil, kendi bilinçaltına inişin de başlar. Bu sezonda bir şeyi öyle derinden hissedersin ki sonunda onu bırakmayı öğrenirsin. Ve o bırakış seni dönüştürür. İşte böylece o akrebin simgesi kartala dönüşür. Duygularını yaşarsın, korkularını görürsün ama artık onlar senin değil, sen onların sahibi olursun. Ve işte o noktada kontrol etme isteğinin seni artık kontrol etmediğini fark edersin. Sonrasında ise yay sezonu gelir, seni o karanlıktan çekip çıkarır ve gökyüzüne daha büyük resme taşır. İşte bu akrep sezonunda bakalım hangi konularda derinleşeceksiniz ve hangi konuları geride bırakacaksınız. Kimlerin güneşi, yükseleni, ayı akrep veya benim gibi stelyumu akrep? Merak ettim, yorumlara yazabilirsiniz.